Değerli izleyenler merhabalar. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün bağda direkt dağıtım işlemi yapıyoruz. Şu anda bu direkleri küçük kasaya yüklemesini yapıyoruz. Römorka yükletip gelmiştim geçtiğimiz günlerde. Tanesini 34 liradan almıştık. Şu anda yanımda çalışma arkadaşı Ramazan Şahal var. Birlikte bağın işlerini yapıyoruz. Direk dikimini yapıyoruz. Şu anda Ramazan benim ittirdiğim direkleri bir taraftan kasaya yüklemesini yapıyor. Bu şekilde de biraz sonra bağın içinde dağıtımını gerçekleştireceğiz. Bugün hava bayağı soğuk. Şu anda hava güneşli olmasına rağmen dehşet bir şekilde ayaz var. Her tarafta don var. Arkamda görmüş olduğunuz Bozdağ'ın üzerinde bayağı bir karlı. Şu anda bayağı hava soğuk. Soğuk olmasına rağmen kış işlerinden bu işleri de biz bir an önce yapmak istiyoruz. Çünkü işler yetişmiyor. Yeni bağ dikimi çalışması falan da yapacağız. Yani Mart'ın 15'ine kadar bütün işleri tamamlamamız gerekiyor. O yüzden biz de şu anda bu direk işini de aradan bir an önce çıkarmak istiyoruz. Evet, direk işi biraz zordur. Zor olduğu için, ağır olduğu için de yavaş yavaş. Bir taraftan da ateşimizi yaktık. Çünkü hava aşırı soğuk. Bunları geçtiğimiz günlerde şöyle bağın içinden toplamıştım. Burada yeterince kütük de var. Bu kütüklerden yararlanıp bir taraftan ateşimizi yaktık, ısınıyoruz. Bir taraftan çayımız da var. Çayımızı içiyoruz. Evet. Direk kalmadı. Direk kalmadıkça ben direği ittiriyorum. Arkadaş alıp kasaya atıyor. Şimdi de ben traktörü kullanacağım. Ve bağın içinde dağıtımını yapacağız direklerin. Daha sonra bunların dikim çalışması var. Burgu makinesiyle, traktörün yanındaki burgu makinesiyle ben kazma işlemini yaptım. Bu kazma işleminden sonra şu anda direkleri çıkarması çok kolay oluyor. Ve yeni direkleri dikmesi de çok kolay oluyor. Bununla, bu çalışmayı da nasıl yapıyoruz? Siz değerli izleyenlerimle bunu da ayrı bir videoda yine paylaşacağım. Evet, havalar bayağı soğuk. Soğuk gitmesi de iyidir. Bağ uyuyor. En azından bu kış uykusuna da ihtiyacı var bağların. Ne kadar soğuk olursa uzun süre bahara kadar bağlar aslında bir anlamda bu yarıyor. Hatta kar yağarsa toprak içinde güzel oluyor bir anlamda. Evet, şu anda direkleri şu küçük kasamıza yükledik. Diğer traktörle de şimdi dağıtımına geçiyoruz.
Ver.
Onun yerine atıver. Çatlak, dibi çatlak. Evet. Diğeri sağlam değil mi?
Sağlam.
Evet, diğer taraflara diktiğimiz, attığımız direkler yerde. Bunların hepsinin dikim çalışması yapılacak. Bu bağda arası çok açık olduğu için araya direk atma çalışması yapıyoruz şu anda. Çukurlar kazıldı. Çukurların dibine bu şekilde dağıtım yapıyoruz. Kırıkmış. Oraya da bir tane direk atılacak. Kırık olan direkleri de bu şekilde yenilemiş oluyoruz. Yanına direk atıp bunları söküp yenilerini dikeceğiz. Yarısında bu bağın dikim çalışmasını yaptık. Kalan yarısında şu anda yapmasını gerçekleştireceğiz. Şu direk kırık mı? Bir baksana bir yan taraftaki. Sağlam değil mi? Tamam. Evet, bugün işimiz bu direk dağıtımı. Bayağı bir sabahtan beri dağıtım yapıyoruz. Şu anda romorkun içinde toplamda 140 tane direk vardı. Bu 140 direğin hepsini hemen hemen bugün dağıtımını bitireceğiz. Daha önceden yine bir 140 tane getirmiştik. Onu dağıttık, bitirdik. Bugün toplamda 280 direk dağıtılmış olacak. Ve daha da ihtiyaç olursa yine direk alıp gelip dağıtımını gerçekleştireceğiz. Kırık mı kontrol ediver ikisinde. Şunda şüpheliyim biraz. Patlamış mı? Patlamış olan değiştirelim. Dibinden bu eski direkler var. Patlamış. Bu bağ 40-50 yıllık. Ya direkler yine iyi dayanmış. Bunların da değişimini yapıyoruz bir taraftan. Bağın direklerini tamamen yeniliyoruz. Yani bu yaşlı bağımda daldırma çalışmasıyla nasıl yenilediysek direklerin de bu şekilde değiştirilmeye de ihtiyacı var. Ve yeni V'ler takılacak buraya, bu yeni direklerin üzerine. Bu şekilde bakımları gerçekleştirmiş olacak. Evet, direkleri bitirmek üzereyiz. Her bir seferde 14-15 direk getiriyoruz ve bir sıraya yetmiyor. Artık hemen hemen her bir sıranın da 6-7 tane en az direğe ihtiyacı oluyor. Bir de kırık çıkanlara da ayrı direk atıyoruz. Bu sayede bayağı bir direk de gidiyor. Mecbur olarak. Evet, şu anda bu sırada sadece bir tane eksiğimiz kalacak. Onu da biraz sonra tamamlayacağız. Ve diğer işlere geçiş yapacağız.
Evet, son direğimizi de atıyoruz. Hava dediğim gibi baya soğuk. Şu anda eksilerde, yer çözülmüş değil şu anda. Her yer don halinde. Evet, şu anda direk almaya gidiyoruz.